Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere burada gördüğünüz yazmama çok güzel çiçekli bir model göstereceğim. Modelimizin çimenlerini buradaki 434 numara altın başak ipimle yapacağım. Çiçeklerinde buradaki 89 numara bir pembe kullandım. Yine 811 numara bir mavi kullandım. 354 numara su yeşili bir yeşil kullanıyorum yazmama uygun renklerde. Şimdi hemen sizlerle modelimizin yapımına başlayabiliriz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol yazısını tıklayarak bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerinden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ben iki tane yaptım. Şimdi sizlerle de kalanını yapalım. Şöyle bir örümcek yapıyorum. İki kez tığlamama ipimi doluyorum. Burada 1, 2, 3 tığlama atlayıp 4. tığlamamın altından giriyorum. 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım trabzanın altından dolandım. 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yine yaptığım tığlamanın altından dolandım. 2, 2 alarak çıktım. Bu trabzanlarımızı 8'e tamamlıyoruz arkadaşlar. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada bu şekilde trabzan yaptım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim bu şekilde. Burada ilk yaptığımız trabzanın tepesinden batıyorum. İpimi buraya sabitledim. Buradan bir zincir çekiyorum. Modelimin ön tarafını çeviriyorum. Bir zincirimiz. Bir zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Burada sık iğne yaparak buradaki yuvamı dolduruyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buradaki sık iğnelerimi 9, 13'e tamamlıyorum.
11, 12, 13 tane bu şekilde sık iğne yaptım arkadaşlar. Burada şimdi şöyle birazcık büyük bir örümcek yapıyorum. 3 tığlama mesafesi kadar. Tekrar 1, 2, 3, 3. tığlamaya ipimi sabitliyorum. Baş almadan battım bu şekilde. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Bu şekilde. Örümceğimize yine iki kez baş alıyorum. 1, 2, 3 tığlama atlayıp dördüncüye batıyorum. 2, 2, 2 alarak çıktım. Şu şekilde. Birazcık bulanıyor. 3 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım trabzanın altından. Yine burada 8 tane bu şekilde trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine 8 tane de zincir çekiyorum. 8 zincirimi modelimin arka tarafını çevirdim. İlk tığlamama sabitliyorum. Bir zincir çekip modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Burada yine 13 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13 tane.
Bir tane örümcek yapıyorum. Şu şekilde örümceğimi 1, 2, 3. tığlamaya sabitliyorum. Baş almadan. Baş almadan battığımız örümceğimizi 3 tığlama atlıyorum. Baş alarak battığımız örümceğimizi 2 tığlama atlıyorum. Şu şekilde 3 tığlama atladım. Şöyle bir de bir tane daha örümcek yapıyorum. 2 kez baş alıp 1, 2, 3, 4. tığlamaya batıyorum bunu da. Bu şekilde. Şöyle göstereyim çimenlerimi. Çimenlerimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben hemen çiçeğin yapımına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde pembe ipimle devam edeceğim. Mavi ve yeşili kullanmıştım zaten. Şöyle göstereyim. Burada ilk sık iğnemden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. Bu şekilde. 3 tane zincir çekiyorum bu şekilde. Bir kez baş aldım. Hemen yandaki sık iğneye giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğneye giriyorum. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. Önce 1, sonra 2, 2 alarak şu şekilde 3 tane trabzan oluşturdum arkadaşlar. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan sıradaki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde. Bu şekilde bir taç yaprak oluşturuyorum. Aynı taç yapraktan 2 tane daha oluşturuyorum. 3 zincirimi çektim. Bir kez baş aldım. Battım. Sıradaki sık iğneme önce 1 alarak sonra 2, 2 alarak çıkıyorum. Tekrar bir kez baş alıyorum. Yaptım. Sıradaki sık iğnemden batıyorum. Önce bir kez, sonra 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Sıradaki sık iğneme girdim. Battım. Önce 1, sonra 2, 2 alarak yine burada 3 tane trabzan oluşturuyorum bu şekilde. Bir türlü netliğini ayarlayamadım arkadaşlar.
Bugün kameramın 1, 2, 3 zincirimi çektim. Baş almadan sıradaki sık iğneme giriyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Sıradaki sık iğneme giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. Pardon. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alarak çıkıyorduk. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Battım sıradaki sık iğneme. Önce 1, sonra 2, 2 alarak çıktım. Bir kez baş aldım. Bir kez baş aldım. Yaptım, sıradaki sık iğneme batıyorum. 1, 2, 2 alarak yine burada 3 tane trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Baş almadan son sık iğneme giriyorum. Bir tane zincir çekip ipimi buradan kesiyorum. Şöyle göstereyim. İplerimi de hızlıca keseyim. Modelimiz çok kolay arkadaşlar. Kesmeli modeller biraz sıkıntılı gibi dursa da gayet kolay oluyor. Şu şekilde göstereyim ben modelimi. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram Oya Bohçama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.